Merhaba. Şavşat'a geldik biz. Şavşat Kalesi'ndeyiz şu anda. Kalenin restorasyon çalışması yapıldı. Ondan sonra bu kaleye şöyle bir asma kilit takıldı. Ben buraya yaklaşık olarak sekiz on sene önce geldiğimde de burada böyle bir asma kilit vardı. Şimdi burada bir asma kilit var. Böyle bir tarihi eseri, böyle bir sanat eserini asma kilitle kilitlemek acaba neyin kafasıdır? Yani bu nasıl bir ruh halidir onu gerçekten de hiç bilmiyorum. Daha önceden bu kaleyi ben gezmiştim. Restorasyonsuz halini biliyorum ama restorasyondan sonra ortaya neler çıktı onları maalesef ki göremedim.
Halka açılması lazım.
Ayrıyeten bu kale hakkında çok kısa bir bilgi vereyim. Kale onuncu yüzyılda Bagratlı Prensliği tarafından yaptırılmıştır. Gürcüler ve Bagratlı Prensliği bu işlerde, bu kale işlerinde gerçekten de çok ilerlemişler. Yani taş işçiliği konusunda döneminin çok çok önlerindeler. Ondan dolayı bu bölgede bulunan bütün kaleler, köprüler ve kiliseler Bagratlı Prensliği'ne aittir. Bu eser de onuncu yüzyılda bir, tam bir savunma kalesi olarak Şavşat Ardahan Karayolu üzerinde inşa edilmiştir. İçerisinde bey konağı, şarap mahzenleri, işte toplantı salonları falan bulunmaktadır. Kalenin toplam alanı dört bin metrekare olup müstahkem bir mevkidedir. Yani üç tarafı uçurumlar çevrili olan bir tepenin üzerine kurulmuş olup ön taraftan, giriş tarafından daha yüksek surlarla çevrilidir. Tabii e, o zamanın şartlarını göz önüne aldığımız zaman en iyi savunma sistemi kale yapmak oluyordu. Çünkü ateşli silahlar gelişmediği için bölgede tam olarak stratejik olarak şeyin ortasında kaldığı için, yani böyle kesişim noktasında kaldığı için bu tip kaleler çok o zaman önemliydi. Tarihin akışı içerisinde bu kale işte Moğol istilasına uğradı. Moğollardan sonra İlhanlılar geldi. İlhanlılardan sonra Selçuklular geldi. Selçuklulardan sonra Osmanlı İmparatorluğu geldi. Osmanlı'dan sonra bir süre Rus hakimiyetine girdi ve sonradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sırları içerisinde kaldı ve şu anda burçlarında bu taraftan gelirseniz eğer şöyle görüldüğü üzere şöyle görüldüğü üzere bayrağımız dalgalanmaktadır. Biz bu bayrağın altında doğduk, bu bayrağın altında ölmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin inşallah. Sadece benim takıldığım konu, Şavşat'ta bu kadar bürokrasi var, bu kadar siyasi insan var, bu kadar hani devlet adamı var. Bu asma kilit